Ay çok güzel.
Ben de binebilir miyim?
Ben de, ben de.
Ha, karşılığında ne vereceksin?
Bir şey mi vermem gerekiyor?
Eh yani.
Aa.
Bunu dünyadan getirene kadar canım çıktı. Siz de beleşe konmaya bayılıyorsunuz.
Beleş mi?
Aman saf şeyler. Bir şey vermeden binemezsiniz.
Şapkamı vereyim.
Getir bakayım. Heh. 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 Pek bir alta benzemiyor ama hadi seni kırmayayım bari. Ayağın alışsın.
Ay çok güzel. Ben de.
Dur dur beceriksiz. Buraya koy elini. Heh. Öyle değil bak dengeni tut. Heh. Heh, hadi.
Ay. Dikkat et, dikkat et.
Ne kadar
Sür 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 sür. Heh. Bak düşeceksin. Güzel tut.
Sıra bende, sıra bende.
Buradan değil mi?
Buradan.
Ne oluyor yine sabah sabah gürültü gürültü?
Gel lütfen ben de bineyim.
Devam et, devam et.
Aa, bu bisiklet de nereden çıktı şimdi?
Güzel, devam et.
Kesinlikle Şoker dünyadan getirmiştir.
Lütfen.
Güzel tut. Güzel tut bak, pişman etme.
Ben ne zaman bineceğim?
Sür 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 sür. Heh.
Ben de bineceğim.
Çok güzel.
Tamam. Buraya kadar.
İyi ama daha yeni bindim.
Ne yapalım? Hem bak sırada daha kaç kişi var. Ayrıca o vermiş olduğun saçma sapan renkli taşların karşılığında çok bile bindim bence. İn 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 in. Hadi.
Hadi in, hadi, hadi.
Çabuk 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 çabuk. Ha. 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 Evet sıra kimde?
Ben
Ben.
senden önceyim. Hayır, ben daha önceyim.
Ha.
Burada bekliyorum.
En önce bendim, tamam mı?
Ya ben Piero'nun arkasında duruyordum.
Tamam. Kavga etmeyin. Sen. Evet. Bisiklete binmenin karşılığında ne vereceksin bakalım?
İyi ama benim sana verebilecek pek bir şeyim yok ki.
Ha, o zaman bisiklet de yok.
Ama çok binmek istiyorum.
O halde şu kolyeyi vermeye ne dersin?
İyi ama o kolyeyi bana Kulina armağan etmişti. Asla veremem.
O zaman binemezsin. Evet. Sırada kim vardı? Kim vardı? Ha. Ha. Oyuncaklar dünyasının zabıtası da geldi işte.
Şoker, ne oluyor bakayım burada? Bu da nereden çıktı ha?
Ha. Dünyadan getirdim. Sıkıntıdan patlamak üzereydim. Ne var yani? Arkadaşlarla biniyoruz işte.
Dünyadan buraya bir şey getirmenin yasak olduğunu bilmiyor musun? Ha Şoker?
Aman tamam Kulina. Yakında nefes almak bile yasak olacak burada.
Senin neyin var yavrucuğum?
Karşılığında verecek bir şeyim olmadığı için Şoker beni bisiklete bindirmiyor.
Şoker, bisiklete bindirmek için onlardan bir şey mi alıyorsun yoksa ha?
Burada bir hizmet veriyoruz.
Evet, evet.
Oyuncak haline olacak hali yok ya. Ufak ufak yolumuzu buluyoruz işte. Ne var yani? Hem ben onu dünyadan getirmek için ne sıkıntılar, neler çektim biliyor musun?
Hadi oradan. Bana bak Şoker. Bu bisikletin burada kalmasını istiyorsan arkadaşlarınla paylaşmayı öğreneceksin. Hem de hiçbir karşılık almadan, anladın mı?
Evet evet.
Hiç de paylaşamam. O bisiklet yalnızca benim. Ben tek başıma bineceğim.
Ya demek öyle. Al bakalım böyle.
Kulina.
Hadi bakalım.
Kulina ayıp oluyor ama ya.
Hadi sevgili oyuncaklarım. Bisiklete dilediğiniz kadar binebilirsiniz. İsteyen de sırası gelene kadar bu uçurtmayı uçursun.
Sakın ha. Yapmayın çocuklar. Ayıp oluyor bak.
Aa,
Piero. Bak sarsma çocuğum. Sarsma evladım. Ah!
Ben senden önceyim bir kere.
Piero. Sakın ha. Bak, yapmayın çocuklar. Ayıp oluyor bak. Piero bak yükseklik korkum var benim. Akrofobim var. Bak kusacağım şimdi, başım dönüyor. Piero.